Selamünaleyküm arkadaşlar. Tofaşçı'dan Mercedes. Ee, bilmezsiniz ama bir kaza geçirdik. Bizim araba pert. Onun yerine de gittik Mercedes aldık. Bir araba nasıl kötü kullanılır onun eğitimini veriyorum. Bir. Arabaya istemsizce, hele de orijinal bir arabaya Amerikan park sensörü takmak. Orijinal soketleri kesmek. Arabanın dışına bakıp içine bakmamak. Özellikle motor alanıyla hiçbir ilişki olmaması bir insanın. Bilgin olmasa dahi de be kardeşim gider bir yerde bir şeye bakarsın, bir şey araştırırsın, bir şey görürsün. Ne bileyim bir şey yapmaya çalışırsın arabaya. Arabayı böyle rezil etmezsin. Bak benzin boruları çatlamış. Daha araba benzinde kullanılmamış. Ben kullanmaya başladım. Demir teliyle far yapılmaz arkadaşlar. Demir teli her işe yarar ama far için değildir. Mercedes nasıl kötü kullanılır videosunu gösteriyorum size. Anlatmaya çalışıyorum. Kazadır arabada insanın da başına gelir. Bizim de geldi. Ama bir araba bu şekilde toplanmaz. Yapılan işçiliğe bakın. Sacajda haberi gelecek. Ha bu gene en iyi gördüğüm araba. Bakın vida atmış Pako'ya. Balataları iyiymiş. Kamber kastelacısı vardır bunun. Büyük olasılıkla kastelacısında sıkıntımız var. Burada böyle bir darbe görünmüyor. Çürüme de yok. Pütürlenecek. Tabi marşpiyelleri yenilenecek. Şey pardon. İç davlumbazlar yenilenecek. Frenlerinde herhangi bir sıkıntı yok. A B S zaten frenlerimiz. Diskler fena değil. Amerikan Park modülü. Yaparken bile arabanın içinden geçmişler. Şuraya al. Akü havuzu. Bütün elektronik aksamı, orijinal beyni burada. Araba sanki selde kalmış gibi. Bu arada araba doksan bir model. Bakın.
Ha, araba güzel araba. Şimdi yiğidin öldüreceğin hakkını vereceksin ama bu arkadaş biraz ilgisiz kalmış. Tabii benim elimde ilgi görecek, şefkat görecek. O benimle alakalı bir şey. Yapılacak olanlar yapılacak. Orijinale en uygun şekilde toplanacak bu araba. Yani yan sanayi, man sanayi bir şey düşünen olursa düşünmesin. Öyle bir şey aklımda yok. Çünkü ben yan sanayi araba kullanmadım. Kimseye de vermedim. Orijinal olacak araba. Her zaman orijinal. Yan sanayi isteyen gitsin yan sanayi alsın. Bu arada araba satılık olacak. Yani şey yapmayacağım. Satacağım bu arabayı. Kablolara bakın. Artı eksi birbiri açık. Nereye çekmişler onu? Bir yere çekmişler ama nereye çektiklerini kendi de bilmiyor. Roket, soketler burada hepsi birbiri üstüne gelmiş vaziyette. Buradan çekersen daha iyi göreceğiz. Şuradaki kablolar birbirine çok yakın kesilmiş. Az daha uzak.
Okay.
Şöyle geniş açıdan. Şimdi çok Mercedes'ten anlamam. Tofaşçı olduğum için. Ama bundan sonra artık Mercedesçi de diyebilirsiniz. Çünkü Mercedes dünyasına da adım attık. Sonra bakacağım ben işte yapabileceğim ne varsa yapacağım. Şu beyin kapağı falan onları bakacağım, yapabilir miyiz? Bulabilir miyiz? Burasını çünkü ayırmamız lazım aküden. Akü lastikleri takılacak. Şimdi akü plastikler nerede o? Gel arkaya. Şunlar takılacak arabaya şu an. Ben biraz kırık bir insanım. Öyle sağlam kafalı bir insan değilim. Bunu bilen biliyor. Her şey orijinal olmak zorunda yani. Böyle işlem olmaz. Bak akü artı sağ buradan açık. Bu şasiye vurdu mu şasiye yandı demektir. Bitti araba. Ha, eksi bu. Eksi bu. Artı bu. Böyle bir işlem gördünüz mü arkadaşlar hayatınızda? Sarılmamış, bir şey yapmamış. Bunun normalde bir kapağı olması lazım. Bir şeysi olması lazım. Göremezsiniz. Çünkü burada usta dediğin adam ustalık yapmamış. Sadece parasını almış.
Şimdi ben bu arabayla onca yol geldim. İstanbul'dan buraya. Bayağı bir yol geldim. Hiç de durdurak yapmadım. Yemek molası daha doğru düzgün vermedik. Bir çorba içtik. Ondan sonra topuk yine. Dip gaz. Bu araba yolda alev alsaydı ne olacaktı? Hadi diyelim ben şanslıyım, kurtardım. Ben bu arabayı sattım. Birinde alev alsaydı ne olacaktı? Gitti değil mi? İnsanların paraları gitti. Sadece parası mı gidiyor? Zamanı da gidiyor. Emeği de gidiyor. Her şey gidiyor. İnsanlar düşüncesiz olmuşlar. Özellikle de usta grubu. Böyle bir akü sistemi yok kardeşim. Bunu ters takmışlar. Bak ters. Yani ikisi birbirine bakmak durumunda. Bak şimdi. Bu böyle takılmaz abi. Bu böyle takılır. Arada boşluk olur. Bu zaten bunun değilmiş. Bir Mercedes arabasına yapılabilecek en büyük kötülüklerden bir tanesini göstereyim size. Bu. Bunun ayağı buraya bağlıydı. Ayağı yerinde yok. Bunun yapmasında bir şey yok. Ben bunu yaparım. Yapacağım da zaten. Değişmeyeceğim kutuyu ama bunu yapacağım. Şunun şeyleri yok. Sen de adını.
Soketlerim.
Soket, soketleri yerlerinde yok. Kabloları yok. Ben bununla eğer uğraşacaksam düzgün uğraşmam lazım. Yani benim fotoğraflarını gördüğünüz Kartal'dan daha güzel uğraşmam lazım buna. Uydurmayı sevmiyorum. Ben bunu aldığımda bu kapak yerinden çıkıyordu. Gittim sanayide bunların yeni takozlarını aldım, taktım. Çok bir şey değil lan. Tanesi on beş lira takozların. Pardon yirmi lira. dört tanesi yirmi beş lira. yirmi beş lira evet. dört tanesine yüz lira para verdim. Yani çok büyük ağam şahım bir paralar değil yani. Kimsenin veremeyeceği bir para değil bu arabanın masraf. Tofaş'a ben bundan daha fazla para harcadım. Arabanın motoru güzel, yürürü güzel, yol çekişi güzel. Ama jantımız eğri. Gelin. Söktünüz mü lastik nerede?
Söktük arabanın motorunu.
Ya ben bunun üstüne geldim bak. Şurayı gördünüz mü? Bunun üstüne geldim ben. Lastiğe bak, tel atmış. Bakın bakın bak. Burası iç taraf. Dış tarafa bakın. Yepyeni duruyor. Arabanın kamper acısı yapılmamış. Kamper kastel acısı sıkıntılı. Lastik zaten bir yerlere sürtmüş bakın. Görün. Yerde öyle değildi çünkü.
Adem yeni mi araba?
Evet.
Güle güle kullan ama nedir hep soktun çıktın hanım.
Sağ. Mecbur. Ben arabayı tanımam lazım ki. Arabayı tanımam lazım ki ona göre hareket edebileyim. Şimdi size bir fıkra anlatacağım. Biraz komiktir. Mühendis, papaz, bir de sarhoş adamı idama götürmüşler. İdamlarda kafaları kesilecek. Giyotin makasla. İlkten sarhoşu getirmişler. Giyotini vurmuş. Sarhoş demiş ki ben demiş Allah'a inandım. Peygamberine inandım. Bundan sonra içki içki içmeyeceğim demiş. Giyotin makas yarıda kesilmiş. Durmuş. Adamlar şaşırmışlar tabi. Yargıcı da şaşırmış. Demiş bu adam herhalde ki düzelecek. Affedilmiş. Papazı getirmişler. Yalan konuştuğu için. Milletten aşırı para aldığı için. Papazı da o yüzden idam ediyorlar. Papaz da demiş ki ben de tövbe ettim. Ben de bıraktım para işlerini. Giyotin makası yarıya gelmiş. Gene bozulmuş. Mühendisi getirmişler hile yaptığı gerekçesiyle. Mühendis tabi demiş, ben demiş bu işi çözeceğim demiş. Yatmış makasın altına böyle. E bıraktı ki makas makas yarı yolda kesilmiş demiş. Ha buldum arıza demiş, arıza şundan <laughs> kaynaklıydı. Ben de o şekil. Ben de şimdi arıza buluyorum. Benim aldığım arabada hangi araba olursa olsun arızası oldu mu ben rahat edemiyorum. Ya bu benim bugün, yarın bir başkasının. Ben bunu gönül rahatlığıyla satmam gerekiyor. Ya şu an arabamdan memnunum. Ama gönül rahatlığıyla satmam gerekiyor. Çünkü bu iş artık o kadar acemisi yapıyor ki insan ister istemez sıkılıyor bu işten. Neyse, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size.